Merhaba arkadaşlar. Ben Nuriye. Ama kasabada bana herkes Naren der. Babam sağken de öyle derlerdi. Babam öldükten sonra da değişmedi. O ismi niye taktılar bilmiyorum. Küçükken çok kızardım. Sonra alıştım gitti. Şimdi biri Naren diye seslenince dönüp bakıyorum. O zamanlar genç kızdım. Anamla beraber yaşardık. Babamın tarlaları azdı. Anamla çalışıp durduk. Tandır yakardık, ekmek pişirirdik, komşuya satardık. Okumam yazmam var ama azıcık. İlkokuldan sonra bıraktım. Çalışmam gerekiyordu. Anam da kız başına oku oku ne olacak, ekmeğini kazan derdi. Kenan'ı da o zaman gördüm. Fırına gelmişti. Ben elim hamurlu, saçım başım dağınık. Yüzüme baktı. Ben utandım. Selam verdi, başımı eğdim. Sonra o hep gelmeye başladı. Ekmeğin sıcak mı Naren derdi. Ben de sıcak derdim. Başka da laf edemezdim. Kasabada kız kısmı kolay konuşmaz. Hele yabancı oğlana hiç konuşmaz. Ama içimden sevdim. Hani derler ya, insanın içine ateş düşer. Öyle işte. Kenan'ın anası istemedi beni. O kız fakir, toprağı yok, çeyizi yok demiş. Kenan dinlemedi. Gelip anamın kapısına dayandı. Naren isterim dedi. Anam şaşırdı. Ben de korktum. Kasabada böyle şey çabuk yayılır. Kenan'ın anası geldi. Anamın yüzüne bakmadan bu iş olmaz dedi. Annem sustu. Ben odada gizlenip dinledim. İçim sıkıştı ama Kenan hiç geri adım atmadı. Sonra düğün kuruldu. O düğünde davul çaldı. Komşular oynadı ama Kenan'ın anası hiç gülmedi. Yüzünde taş gibi bir ifade vardı. İçimden dedim ki bu kadın beni hiç istemedi. Bu işin sonu hayır mı yoksa şer mi olacak diyordum. Kenan o günlerde elimi tuttu. Korkma Naren, ben varım dedi. Ona baktım, sustum. Korkum vardı ama sevgim daha büyüktü. Kenan'la düğünümüzün üzerinden iki hafta geçti. Biz anamın küçücük evinde yaşıyorduk. Bir sabah Kenan geldi. Naren hazırlan, anam çağırıyor dedi. İçim bir tuhaf oldu. Gittik. Kaynanam kapıda bizi bekliyordu. Suratında o eski sertlik yoktu. Kenan, ben düşündüm. Siz o küçük evde zorlanırsınız. Bu büyük evi alın. Ben köye giderim. Babamdan kalan topraklarda yaşarım. Burada ne işim var dedi.
Öyle deyince şaştım kaldım. Büyük ev dediği kasabanın en gösterişli evlerinden biriydi. İki katlı, bahçeli. Gözümde büyüdü. Ana bizim neyimize bu kadar ev? Biz küçüğüz. Bize küçük bir yer yeter dedim. Kaynanamla ben yaşlandım kızım. O evin merdiveni bana fazla artık. Siz gençsiniz. Ben köyde idare ederim. Benim yerim orası dedi. İçimde bir sevinç vardı. Demek beni affetti dedim kendi kendime. Gittim, kaynanamın boynuna sarıldım. Ana hakkını helal et dedim. O hiçbir şey demedi ama sırtımı sıvazladı. Kenan da elini öptü. Sonra eşyalarımızı toplayıp o eve taşındık. İlk gece bahçeye çıktım. Yıldızlara baktım. Demek ki kötü düşündüm bu kadın hakkında dedim. İçim rahatlamıştı. İlk yıllar güzeldi. Kenan çalışkandı. Ben evi toparladım. Tandır yaptım. Bahçeye soğan domates ektim. Ama çocuk olmadı. Her ay umutlandım. Yine olmadı. Kasabada laf yayılmaya başladı. Kenan kısır mıymış? Basiretsiz karısı hamile kalamıyor dediler. Ben herkese karşı sustum. Kenan ise bana bu durumdan dolayı hiç kızmadı. Ama içten içe üzüldüğünü biliyordum. Üç yıl böyle geçti. Bir gün sabah kalktım. Başım döndü. Karnımda tuhaf bir ağrı vardı. Komşunun kızıyla kasabadaki ebenin yanına gittim. Naren, sen hamilesin dedi. Dizlerim titriyordu. Koşarak eve geldim. Kenan'a söyledim. O anda yüzünde öyle bir sevinç gördüm ki anlatamam. Bahçede baba olacağım diye bağırdı. Mutluluktan havalara uçmuştu. Ben utandım, bir yandan da sevindim. İçimde bir can vardı artık. O günden sonra içimde hem sevinç vardı hem de korku. İlk defa anne olmanın yoluna girmiştim. Sabahları erken kalkıp bahçeyi sularken elim hep karnımdaydı. Daha minicikti ama ben hissediyordum. Sanki içimde bir buğday tanesi yeşermişti. Kuşlar bile başka ötüyordu sanki o günlerde. Her şeyin rengi değişmiş gibiydi. Tenceredeki yemeğin kokusu daha güzel geliyordu burnuma. Sabah güneşi daha sıcaktı. Gece daha sessizdi. Kenan da çok değişti. Eskiden sessiz sedasız biriydi. Ama şimdi akşamları daha erken gelmeye başladı. Karnımı okşar, oğlum olacak, ben ona kaval çalmayı öğreteceğim derdi. Ben de gülüp ya kız olursa derdim. Kız da olursa olsun, elleri benim gibi çatlamasın. Okutacağım diyerek konuşur, ben içimden dua ederdim. Allah'ım bu huzurumuzu sakın bozma derdim. Kasabada her zamanki gibi söz yayılmıştı. Nare'nin karnı şişmiş demişler. Komşular gelip zarf içinde patik, yelek bıraktı. Kaynanam köyden geldi. Elinde eski bir bohça vardı. İçinden bir tesbih çıkardı. Bir de sararmış bir bez. Bunu bana kaynanam vermişti. Şimdi sana veriyorum dedi. Ben de ana Allah senden razı olsun dedim. O gün ilk defa bana dua etti. Kolay doğur, sütlü, sağlıklı bir çocuk versin Allah dedi.
Aylar geçtikçe ben de büyüdüm karnımda. Gece uyuyamaz oldum. İçimdeki yavru bazen ayağını kaburgama dayardı. Bazen içimde yuvarlanır gibi oynardı. Anlardım, canı sıkılıyordu. Kenan geceleri başını dizine koyar, masallar anlatırdı. Bir varmış bir yokmuş diye başlar, ben daha hikayenin başında uyuyakalırdım. Geceleri bazen kalkıp Kur'an okurdum. İçimdeki yavru da sanki dinlerdi. Ayetlerin sonunda kıpırdar, kımıldar, kendini belli ederdi. Doğum yaklaşınca ebeyi çağırdık. Kasabanın en eski ebesiydi. Nare'nin vakti yakın dedi. Kaynanam da geldi. Köşeye minderini serdi. Kızım sabırlı ol dedi. Ben zaten sabırlıydım. O gün geldiğinde sabahın köründe sancı başladı. Önce belim sızladı. Sonra tüm karnım taş gibi oldu. Kenan kapıda, kaynanam dizimin ucunda, annem kapıda, ebe başımda. Sanki dünya durduğu an, sancılar dalgalar gibi geldi geçti. Sonra içimden bir sıcaklık aktı. Bir ağlama sesi yükseldi. Ebe oğlun oldu dedi. Ben ağladım. O kadar çok ağladım ki gözümden yaş değil, yılların sabrı aktı sanki. Kaynanam çocuğu aldı, beyaz bezi sardı. Kenan elini alnıma koydu. Allah senden razı olsun dedi. O an içimde ne kin kaldı ne korku. Sanki bütün kötülükler o anda evin dışına çıktı. Adını Ali koyduk. Kaynanam bu ad hem babadan yadigar hem evliya ismidir dedi. Ben de olur anne, nasıl istersen dedim. Ali büyürken ben de anneliği öğreniyordum. Her gece üstünü örttüm. Her uykusunda nefesini dinledim. Tırnağını keserken ellerim titriyordu. Ateşi çıktığında benim içim yandı. İlk anne dediğinde kalbim yerinden fırlayacak gibiydi. Ali yürümeye başladığında Kenan'ın omzunu alıp kasaba meydanına çıkardı. Gururla bu benim oğlum dedi. Komşular tıpatıp babasına benziyor dediler. Oğlum yürürken ben dualar ettim. Allah'a hep şükrettim. Bize ev verdin, huzur verdin, çocuk verdin. Bize bir şey olmasın yeter dedim. Ama nereden bilebilirdim ki? Şükürle dolan o yılların gölgesine bir zehir sinsice sinmiş. Ne bilirdim ki o sevincin bir gün birer birer elimden alınacağını. O zamanlar bilmiyordum. Bilsem bile yine de doğururdum. Yine de severdim. Ali yürümeye başladıktan sonra evin içi bambaşka oldu. Her şey daha bir neşeliydi. Sabahları ayak sesleriyle uyanırdım. Ufak adımlarla odadan odaya gezer, eline geçirdiği tahta kaşıkla yere vurur, beni ana diye çağırırdı. Ben de gülerek yataktan kalkardım. Yorgunluk, uykusuzluk hiçbiri koymazdı o zamanlar.
Kenan da daha çok çalışmaya başladı. Tarlaya erken gider, geç saatlerde dönerdi. Ama her akşam Ali'yi kucağına alır, bahçede bir tur attırırdı. Bu evde çocuk sesi eksik olmasın derdi. Ben de içimden eksik olmasın diye dua ederdim. Yıllar böyle geçti. Ali üç yaşına bastığında içimde yine aynı tanıdık bulanıklığı hissettim. Sabahları midem bulanıyor, başım dönüyordu. Önce üşüttüm sandım. Ama bir sabah kalktım, içim kıpır kıpır. Anladım, yine hamileydim. Bu sefer daha sakindim. Sanki ne olacağını biliyordum artık. Annelik dediğin ilk çocukta öğrenilir, ikincide hissedilir. Kenan'a söylediğimde yine sevindi. Ama bu sefer başka bir duyguluydu. Elini karnıma koyup uzun uzun sustu. Bu kız olacak, ben içimde hissediyorum dedi. O böyle deyince ben de inandım. Ama ne fark ederdi ki, sağlıklı da olsun da dedim. Karnım büyürken Ali de büyüdü. Dilinden düşmeyen sözleri kardeşim olacak mıydı? Bir gece dizlerime başını koydu. Bana oyun arkadaşı gelir mi ana dedi. Gelir oğlum, biraz daha sabret dedim. O sabretmeyi öğrendi. Ben de doğurmayı. Doğum günü geldi çattı. Bu sefer sancı daha zor geldi. Ebe bu bebek zor geliyor dedi. Sancı üç gün sürdü. Geceleri ateş bastı. Kenara çekildim, dua ettim. Allah'ım bu çocuğu da bana bağışla dedim. Sonra bir gece yarısı evin içinde Ali uyanmış ağlıyordu. Kenan da onunla uğraşıyordu. O sırada içimden bir kayma oldu sanki. Ebe koştu. Kaynanam elime buz tuttu. Gözüm karardı. Sonra birden ağlama sesiyle açıldı. Ebe erkek, sağlıklı güçlü bir oğlan dedi. Bu sefer adını Kenan koymak istedi. Ama ben istemedim. Babanın adını verdik. Şimdi de kardeşinin adı Hasan olsun dedim. Kaynanam da sevinerek onayladı. Hasan dedik. Hasan doğduğunda ev biraz daha kalabalık, biraz daha dağınık oldu. Ama içim huzur doluydu. İki oğlum vardı. Biri dizimin dibinde oynuyor, biri göğsümde uyuyordu. Allah daha ne versin diyordum. Ama işte zaman bir yandan evlat büyütüyor, bir yandan da gölgesini büyütüyor insanın üzerine. İlk tuhaflıklar o yıl başladı. Önce küçük şeylerdi. Geceleri Hasan uyurken aniden ağlamaya başlıyordu. Ama öyle sıradan bebek ağlaması gibi değil. Sanki korkuyla uyanıyor gibiydi. Çığlık çığlığa Ali bile uyanır, kardeşine sarılırdı. Ben de yorganı üstlerine çeker, rüya görmüştür deyip dualar ederdim. Bir gece rüyamda bir kadın gördüm. Elinde uzun siyah bir tül vardı. Hasan'ın beşiğinin başında dikiliyordu. Yüzünü göremedim ama sesini duydum. Soğuktu. Uyandığımda içim donmuştu. Beşiğe koştum. Hasan'ın alnı buz gibiydi. Ama uyanıktı. Bana bakıyordu. Gözleri sanki ağlayacak gibi değil, sanki bir şey anlatacak gibiydi. Ama daha bir yaşındaydı.
Günler geçtikçe gece uyanmaları arttı. Sobanın içindeki köz sönmeden evin içi ürperiyordu. Komşular dışarısı soğuk diyordu. Ama ben sobanın sıcaklığını ölçtüm, normaldi. Bir gece Kenan geç geldi. Kapıyı açtığında arkasından içeri buz gibi bir rüzgar girdi. Şakayla arkanda biri mi var dedim. Kenan bana baktı. Kim olsun? Sokak bomboş dedi. Ama ben o an arkasından göz ucuyla bir gölge kaydığını gördüm. Emin olamadım. Evin bazı eşyaları yer değiştiriyordu. Kaşıklık mutfakta değil, sobanın yanına bırakılmış. Perdeler geceleyin yarıya kadar açık. Kapı sürgüsüz halde bulunuyordu sabahları. Kenan'a söyledim. Sen mi açık bırakıyorsun dedim. Yok, her şeyi kontrol ediyorum gece dedi. O zaman korkuyla ne yapacağımı bilemedim. Sonra da belki ben unutuyorumdur dedim. Ama içimde bir ses, hayır, senin unutkanlığın değil bu diyordu. O yılın sonunda Hasan da yürümeye başladı. Ama geceleri hala huzursuzdu. Bir gece salonda tek başına otururken Ali yanıma geldi. Anne, gece bir kadın gelip Hasan'ın beşiğine bakıyor dedi. Ben korkuyla ona baktım. Ne kadın oğlum dedim. O da siyah elbiseli, saçları uzun dedi. Konuşuyor mu dedim. Hayır ama bana baktı bir kere. Senin de sıran gelecek dedi. O an sırtımdan bir ürperti geçti. Ali yalan söylemezdi. Daha altı yaşındaydı. Böyle bir şey de uyduramazdı. Sabaha kadar uyuyamadım. Evin içini dolaştım. Kapıları, pencereleri kontrol ettim. Sobanın önünde dua okudum. İçimde bir şüphe vardı. Ama dilime getiremiyordum. Çocuk yanlış gördü dedim kendi kendime. Hasan büyüdükçe sessizleşti. Diğer çocuklar gibi koşup oynamıyor, oyuncakları dokunmuyordu. En çok da tavan köşelerine bakıyordu. Sanki biri oradaymış gibi. Gözlerini dikip bakardı. Bir keresinde o köşeye bakarken sanki fısıldar gibi anne dedi. Ben yanına gittim. Ne var oğlum dedim. O ise bana değil, o köşeye bakarak konuştu. Anne geliyor dedi. Hasan'ın o köşelere baktığı zamanlar sıklaştıkça evin içi de başka bir hal almaya başladı. Eskiden sobalı, mis kokulu, çocuk çığlıklarıyla dolu olan ev şimdi ağır, suskun, nefes aldırmayan bir mekana döndü. Kapı gıcırdamaları, geceleyin duyulan boğuk tıkırtılar, duvarlarda aniden beliren karartılar. Bunlar önce birer tesadüf gibi geldi. Sonra her biri geceye çakılı birer çivi gibi bize batmaya başladı. Kenan bu olanları çok dillendirmezdi. Çocuk yaramaz, hayal kurar der geçerdi. Ama ben görüyordum. Onun da gözlerinin altı kararmış, geceleri uykusuzluğu artmıştı. Bazen uyanır, ter içinde avluya çıkar, yere oturup gökyüzüne bakardı. Kenan neyin var diye sorardım. Hiç derdi. Ama bir gece sabaha karşı dizime başını koydu. Titriyordu. Rüyamda annemi gördüm dedi. Ne dedi diye sordum. Bir şey demedi ama bana çok kızgın bakıyordu diye cevap verdi.
Kaynanam o vakitlerde hala köydeydi. Hasan doğduktan sonra bir iki kere uğramıştı. Ama o eski sıcaklığı yoktu. Sanki benden uzak duruyor, sanki bir şey gizliyormuş gibi bakıyordu. İçimde küçük bir şüphe belirdi. Ama yok canım dedim. Ana gibi ana kadın. Ne gizleyecek benden dedim. Hasan'ın ikinci yaşına bir hafta vardı. O gece ömrümün dönüm noktası oldu. Gece yarısı Hasan bir çığlıkla uyandı. O kadar yüksek, o kadar keskin bir çığlıktı ki yüreğim yerinden fırladı. Beşiğe koştum. Hasan gözünü tavana dikmişti. Ama sadece gözünü dikmemişti. Eliyle de yukarıyı gösteriyordu. Tavanın bir köşesi karanlık değildi o gece. Simsiyah bir gölge sarkıyordu oradan. Kadın silüeti gibi. Ama yüzü yoktu. Hasan'a elini uzatmıştı. Ben çocuğu alıp göğsüme bastım. Dua okumaya başladım. Gözümden yaş, ağzımdan kelime düşüyordu. Kenan kapıyı açıp içeri daldığında ben yerdeydim. Hasan kucağımdaydı, o gölgede yoktu. Sabah olunca Kenan beni tuttu, oturttu. Naren, bir hocaya gidelim. Bu evde bir şey var. Ben artık eminim. Böyle deyince içimde sevinçle karışık bir korku vardı. Çünkü nihayet bunu dillendirmiştik. Kasabanın dışındaki hocaya gittik. Yaşlı bir adamdı. Evde bir kadının ağıdı var. Sizinle alakalı gibi görünüyor dedi. O sözden sonra içim içimi yedi. Hangi kadın diye sordum. Bunu senin bulman lazım dedi. Evimizde gömülü bir şey olabilir diye cevap verdi. O gece eve dönemedim. Kendi evimden korktum. Bahçede Kenan'la sabaha kadar oturduk. Hasan'ı da Ali'yi de içeri bırakmadım. Sobayı avluya taşıyıp battaniyeyi yere serdik. Kenan bu işin arkasında biri var Naren dedi. Sabah oldu. Hasan uyuduğunda içeri girdim. Evin içi sanki daha soğuktu. Elimle duvarlara dokundum. Yer yer taşlar ıslanmış gibiydi. O gün öylece geçtikten sonra avluda gece Kenan'la aynı yatakta yattık. Ama hiç uyumadık. Sabah Kenan tarlaya gitti. Biraz uzaklaşayım dedi. Gidişi o gidişti. Akşam üzeri traktör ters devrilmiş. Altında kalmış. Cesedini çıkardıklarında bir kolu gövdesinden kopmuştu. Ama yüzünde şaşkınlık vardı. Gözleri hala açık bir yere bakıyordu. Sanki son anda bile bir şey görmüştü. Ben o gün mahvoldum. İçimden bir şey koptu. Hasan bir kenarda oynuyordu. Ali sessizce babasının elini öpmeye çalışıyordu. Ben ise toprağa diz çökmüş, gökyüzüne neden diye bakıyordum. Sonra Kenan toprağa gömüldü. Ev sessizleşti. Ama o şey gitmedi. Hasan yine köşelere bakmaya devam etti. Artık gülmüyordu. Gece yatağına yatmaz olmuştu. Sürekli duvar kenarında oturuyor, bir şeylerle konuşuyordu. Ve bir sabah Hasan uyanmadı. Yüzünde bir çizik vardı. Tırnak izi gibi. Ağzı aralıktı. Sanki son anda bir şey söylemek istemişti. Ama söyleyememişti.
Hasan'ın ölümünden sonra dünya sustu. Kuş ötmedi. Rüzgar esmeyi unuttu. Benim için ise umutlar çöktü. Ben bir çocuğumu toprağa verdim. O da benim yüreğimin yarısını alıp götürdü. Hiç kimse anlamadı beni. Herkes sustu. Kimse bir anneye neden böyle oldu diyemez ya. Ama ben kendi kendime her gün sordum. Ben ne yaptım Allah'ım? Bu cezayı neden bana reva gördün dedim. Ali'ye belli etmedim ama o anladı. Kardeşin ölümünden sonra bir çocuk susarsa, oyun oynamazsa, gözünü pencereden ayırmazsa o çocuk büyümemiştir, yaşlanmıştır. Ali o yaşta yaşlandı. Yedi yaşında bir ihtiyar gibiydi. Bir süre okula göndermedim. Benle kal dedim. O da itiraz etmedi. Sadece kollarını boynuma doladı. Gözlerini kapattı. Ben seni bırakmam dedi. O sözü mezara kadar unutmadım. Ev artık başka bir şeye dönüşmüştü. Duvarlar nemlenmişti. Soba tütmeye başlamıştı. Gece uykudan bir sesle uyanırdım. Yere bir çatal düşer, bir pencere açık bulunur. Bir çivi yerinden çıkmış gibi ses çıkardı. Ama en kötüsü sessizlikti. Çığlıkla uyanırdım. Oysa odada çıt yoktu. Gözümü tavana diker, varsa çık karşıma diye fısıldardım. Ama hiçbir şey çıkmazdı. Kaynanam Hasan'ın ölümünden sonra bir daha uğramadı. Ne başsağlığına geldi ne dua etmeye. Sadece bir kere haber gönderdi. Evden ayrıl, o ev uğursuz oldu demiş. Ama ben gitmedim. O evde Kenan'ın teri vardı. O evde Ali'nin ilk kelimesi, Hasan'ın beşiği, benim gözyaşlarım vardı. Ama ev bile beni kovuyordu artık. Ali geceleri babam beni çağırıyor demeye başladı. O lafı ilk duyduğumda elimdeki çay bardağını yere düşürdüm. Ne dedin sen oğlum dedim. O da anne babam rüyama giriyor. Beni yanına istiyor. Ama ben seni bırakmak istemiyorum dedi. Gözüm karardı. Kucağıma alıp saatlerce ağladım. O bana değil, tavandaki köşeye bakıyordu yine. Ben ağladım, o baktı. O gün anladım. Ben birini daha kaybedecektim. Rüyalar başladı. Bir gece Kenan'ı gördüm. Ayakta duruyordu. Ama gözleri bembeyazdı. Ağzı yoktu. Sadece bana baktı. Arkasında biri vardı. Bir kadındı. Kaynanamdı bu. Elinde siyah bir bez tutuyordu. Yüzünde yine o ilk günkü nefret vardı. Ben rüyamda bağırdım. Ne istedin benden dedim. Ama cevap gelmedi. Sabah uyandığımda boğazımda ince bir çizik vardı. Sanki biri gece beni öldürmek istemişti. Ali o günlerde hastalandı. Doktora götürdüm, bir şey yok dedi. Ama ben biliyordum. O çocuğun yüzü soldu. Göz altları karardı. Aynı babası gibiydi. Gece konuşmaya başladı. Anne, onlar duvarda yürüyor. Beni aşağı çağırıyorlar diyordu.
Ben de kim oğlum, kim çağırıyor dedim. Kadın, babaannem gibi ama gözü yok, eli çok korkunç diyordu. Her cümlesi beni kendimden geçirmişti. Yatağa yatırdım. Başında sabaha kadar dua okudum. O sadece kımıldamadan tavana bakıyordu. Ve bir gece Ali'yi koynuma aldım. Soba yanıyordu ama içim üşüyordu. Sabah ezanına yakın elini elimden çekti. Sadece anne dedi. Sonra sessizlik. Nefesini duyamadım. Kalbine kulak verdim. Sadece kendi atışımı duydum. Ali'yi de yitirmiştim. Oğlumun cenazesinde sadece yere çöktüm. Toprağı ellerimle kazdım. Ben kazayım, ben gömeyim, ben doğurdum, ben uğurlayayım dedim. Herkes bana deli gözüyle baktı. Ama ben deli olmadım. Ben sadece artık kalbi kalmamış bir anaydım. Ev şimdi bomboştu. Duvarlarda hala ayak sesleri vardı. Ama çocuk sesi yoktu. Kenan yoktu. Hasan yoktu. Ali de yoktu. Ve ben bir sabah uyandım. Bunu bize kim yaptı? Bu büyüyü yapan kim diye deli gibi bahçede dolandım. Sonra da gözüme bahçede kullanılmayan tuvalet çarptı. Allah'ım gerçekten olabilir mi dedim. Tuvaletin tahta duvarlarını yere yıktım. Tuvalet taşının yanına eğildim. Kenan'ımın kazmasını alıp taşı kırmaya başladım. Taşı kırdıkça burnuma çok kötü kokular gelmeye başladı. İnsan pisliği değil de leş gibi kokuyordu sanki. Taşa bir darbe daha vurduktan sonra gözlerime inanamadım. Bu poşettekiler de ne diye bağırmaya başladım. Bir hayvan leğen kemiğine sarılı ipler, inek gözü, hayvan iç organı, bağırsak, kesilmiş toynak, kesilmiş hayvan kulağı ve kesilmiş domuz kafası. Bunları görünce ne yapacağım bilemedim. Burnumu tutarak hepsini dışarı çıkardım. Kenan sağken gittiğimiz hocaya gittim. Hoca gelerek o benim çıkardıklarıma baktı. Aman Allah'ım diyerek dualar okudu. Bunu hangi zalim yapabilir? Bu büyülerin en ağırı, en korkuncu, en zalimcesi dedi. O parçaları torbadan çıkarırken bana Kenan'ın resmini uzattı. Resmin arkasındaki boşluğa iki çocuk çizilmişti ve boyunlarına ip bağlanmıştı. Ama bir şey fark ettim. Bu fotoğraf bende yoktu. Kimdi bu fotoğrafı koyan, büyü yapan diye düşündüm. Bebelerim ve kocam bir büyü yüzünden ölmüştü. Hoca etrafına bakarak dahası da var. Bak kenarda kazılmış bir yer var dedi. Ben de takatim kalmadı hocam, siz bakar mısınız dedim. Hoca bir süre tuvaletin yanındaki toprağı kazdıktan sonra bir çuval buldum dedi. Çuvalın içini açtık. Yine leş gibi kokan hayvan parçaları, değişik gözler, beyinler, dişler vardı. Sonra bir şey gördüm. Gördüklerimle dehşete kapıldım. Ali'nin ve Hasan'ın göbek bağıydı bunlar. Bunların burada ne işi var diye hocaya baktım. Sonra aklıma göbek bağlarını benden isteyen kişi geldi. Kaynanam. Onları cami avlusuna gömeceğim. Dinle bütün çocuklar olsunlar demişti.
Ben de gözüm kapalı vermiştim. Aman Allah'ım olamaz diye çığlık atarak ağlamaya başladım. Sen nasıl bir kadınsın? Sen nasıl bir insansın? Torunlarını, kendi oğlunu ateşe attın. Onları öldürdün diye ağıt yaktım. Kasabadaki herkes bahçeye toplanmıştı. Büyüleri görenler ağızlarını ve burunlarını tutarak uzaklaşıyor, tövbe haşa diye dualar ediyordu. Kaynanam olan kadına bunun cezasını ödeteceğim. Zaten yuvam yıkıldı. Hayatımı kararttı. Onu da öldüreceğim diyerek bir bıçak alıp köyün yolunu tuttum. Köye ulaştığımda kapısını kıracakmış gibi kapıya vurdum. Kapı aralık olduğu için elimle bıçakla içeri daldım. Odanın birinden koku geliyordu. Oraya yöneldiğimde ne yapacağımı bilemedim. Sevinsem mi, üzülsem mi kafam karışmıştı. Kaynanam kendisini tavana asmış, asıldığı yerden çürümeye başlamış ve vücudu kurtlanmıştı. Gözünün içinden kurtçuklar çıkıp yere düşüyordu. Kenarda masanın üzerinde bir not gördüm. Ben istememiştim o büyüyü. Birine danıştım sadece. Ben sana karşı değildim Naren. Ama Kenan'ın gözünü kör etmişsin sandım. O yüzden kasabanın dışındaki bir kadına gittim. Sadece geri vazgeçirsin diye. Büyü yaptırdım. O da torunlarıma ve oğluma sebep oldu. Ne olur beni affet. Gerçi affetmezsin. Allah affetmez. Cezamı çekmek için cehenneme gidiyorum yazmıştı. Hayatım o günden sonra düzene binmedi. Nereye gittiysem tutunamadım. Evlatlarımın, kocamın hasretiyle yandım kavruldum. Ben artık yarım bir insan değildim. Çeyrek bir insan bile değildim. Sadece nefes alıp veriyorum. Amaçsızca bir gün yavrularıma ve kocama kavuşacağım günü bekliyorum. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim.